Acaba ulaşabildiler mi? Herhalde değil mi? Telefona ulaştılar ki bizi buraya çağırdılar.
Çağırdıkları yani.
Hı. Aa, merhaba.
Merhaba tekrar.
Merhaba.
Merhaba Aslı kızım. Nasılsın? Görüş.
İyi diyelim, iyi olalım. Gül Hanım, size bir iki sorum var benim.
Buyurun.
Siz hastanede ameliyat oldunuz mu?
Safra kesesi ameliyatı oldum. Evet, evet.
Safra kesenizi aldılar.
Evet.
Onun dışında başka bir hastalığınız var mıydı?
Onun dışında şimdilik yok ama Hüseyin Bey de rahatsızlandı bir müddet sonra. Onun için de bir hastane maceramız oldu.
Yani sizin onun dışında hani böyle teşhisini koyamadıkları, tanısını koyamadıkları.
Vallahi zaman zaman elimde titreme oluyor. Bilmiyorum neden. Ya yaştan dolayı ya da refleks zayıflamış olabilir. Onun için de gittim hastaneye.
Peki onun için bir teşhis ve tanı koyamadılar mı?
Vallahi incelediler, bayağı bir şeylerden geçtik, testlerden.
Hı hı. Çok mu titriyor eliniz?
Zaman zaman titriyor yani elimdekileri düşürebiliyorum.
Buradayken hiç titremedi ama.
Rahat olduğum için herhalde, yani çok yorulunca falan oluyor.
Yani ani gelişen bir şey. Ben de bir anda oluveriyor.
Bir anda oluveriyor. Bir anda da geçiveriyor. Koşullara göre değişiyor mu?
Yok yani zamanı belli değil. Onu tam söyleyemeyeceğim. Hani şu zaman oluyor, bu zaman oluyor. Ya yediklerim ya da ne bileyim şeker, tansiyon yükselince oluyor falan.
Yani Gül Hanım, siz hastanede ameliyat oldunuz.
Evet, evet, evet.
Eminsiniz bundan. Zaten bir insan ameliyat olup olmadığını bilir. 2-3 kere sormaya gerek yok.
Yani tabii ki, tabii ki.
Ve koşullara göre değişen bir el titremeniz var. Yani burada hiç olmadı.
Yani o zaman zaman
Ama hastanede uzun süre oldu ve o yüzden de orada uzun zaman kaldınız.
stresten de oluyor. Uzun zaman kaldık. Dediğim gibi daha önce de enfeksiyondan dolayı uzadı biraz.
Yani doktorlar taburcu ediyor aslanım ama bir anda titremele ben de şey yapıyorum, doktorlar da şey yapıyor, belli bir müddet daha kalın diyor.
Benim çok iyi bir doktor arkadaşım var.
Yok yok, şu anda iyiyim, iyiyim.
Size ama şimdi belki gene titreme gelecek.
Şu anda iyiyim.
Belki nörolojik bir şey var yani aslında belki beyinle alakalı bir durum var.
Ama onun testlerini de yaptılar. Tam bir tanı konamadı.
İşte belki benim tanıdığım doktor size bu noktada daha büyük destek olabilir.
Ama şu anda bir şeyim yok yani, iyiyim.
Şu anda istemiyorsunuz.
Şu anda evet, bir şey yok. Yani belki de baskı altında ya da streste falan olursam olabiliyor.
Hüseyin Bey, sizin hiçbir yere borcunuz var mı?
Yok. Hayır.
Yok, hayır. Yok yani biz paramız olunca harcıyoruz. Ona göre ayarlıyoruz yani. Ayağımızı yorganımıza göre uzatıyoruz.
Hiç böyle veresiye aldığınız bir şey.
Yok, ben hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorum ben de, yok yani. Evet.
Hatırlamıyorsunuz. Yok.
Yok.
Yani.
Aytül Hanım'la konuştum. Bana ulaşamamalarının imkanı yok diyor. Ben onlara ulaşamıyorum diyor. Onların telefonu kapalı diyor.
Aramış olsa iyi, yani ben kayıtlı olmayan numarayı açmıyorum. Bir şeyim o var yani.
Konuşmadınız hiç diyorsunuz. Konuştuğunu söylüyor kendisi çünkü. Zaten geldi. Aytül Hanım geldi.
Aa, Aytül kızım hoş
Merhaba.
Aykut Bey de geldi.
geldin.
Buyurun oturun Aykut Bey. Aykut Bey'i hatırladınız mı bir yerlerden?
Aykut Bey, onu tanıyamadık biz, tanıyamadım.
Tanıyamadınız.
Oğlum ben seni çıkaramam.
Çıkaramadınız.
Hüseyin amca sen neredesin ya? Bir anda kayboldun ortadan.
Aykut Bey şimdi değil. Birazdan ben sizi görüştüreceğim zaten.
Tamam aslanım.
Önce bir Aytül Hanım'la birlikte hesaplaşmalarını yapsınlar. Ondan sonra sizinle konuşacaklar.
Tamamdır.
Aytül kızım neredesin sen? Telefonlarını açmıyorsun, eve gittik yoksun.
Benim telefonum çalışıyor Gül teyzeciğim.
Aradık çok.
Benim yeni numaram var Hüseyin amcada.
Öyle mi? Benim
Evet tabii ki.
Yok.
Ben size ulaşamıyorum asıl.
haberim yok.
Sizin telefonunuz neden çalışmıyor?
Kayıtlı olmayan numaraları ben açmıyorum. Belki yeni numaralar aradın ama kayıtlı değil. Ama biz senin kapıya eve geldik.
Allah Allah. Evet, evet.
Kapını dinledik. Evin içinde olduğunu anladık ama sen
Komşulara sorduk.
İmkanı yok böyle bir şey.
komşulara da sordun.
Ben gündüzleri çalışıyorum zaten biliyorsunuz.
Sağlığından şüphe ettik. Başka şey değil yani. Sen gayet düzenli ödüyordun ama son 3 ay böyle haberleşemeyince endişeye kapıldık.
Son 3 aydır
Ama Evet.
Ben son
kirasını Hüseyin Bey son 3 aydır benim kiramı ödemedi diyor.
Evet.
Siz de diyorsunuz ki ben ödedim.
Ya
dekontlarım elimde, hesabınıza yatırdım ben sizin kiranızı Hüseyin amca.
Allah Allah.
yok.
Siz ATM'den gidip çekebilirmişsiniz yani aslında.
Evet, evet.
Ben kredi kartı kullanmıyorum ki.
Kredi kartı değil Hüseyin amcacığım, bu ev kirasını yatırmak için sen yeni bir hesap açmıştın ya.
Elden alıyordum ben ama.
Hayır, bir hesap açtın ya kira için.
Kart var mı sende? Yeni kart mı var?
Kira için maaş kartından hariç bir tane daha kart çıkarttırdın ya kirayı oraya ödemem için. Ben 3 aydır oraya ödüyorum kirayı. Hatta yeni kirayı zamlı olarak da yanımda getirdim.
Kendi kendine zammını da yapmış yani. Hani Aytül Hanım kötü
Allah Allah.
Zaten uğraşıp o zam konusunu da konuşmak yani yıl doluyor ya onun, ama ulaşamadık sana.
niyetli ve
Şimdiye kadar hiç kirasını aksatmayan bir insanım ben Hüseyin amca.
Ya öyleydi işte, öyleydi kızım, biz de sana güvendik, ailemle görüştük şeye.
Hiç sizi mağdur etmedim ben bu konuda.
Yani aldık düzenli. Son 3 ay ama 45 bin lira, 45 bin lira ödeme alamadım şu anda ben.
Hüseyin amcacığım, siz benim evime gelmiş olsaydınız, hayır benim evime gelmiş olsaydınız mutlaka bana bunun haberi gelirdi ve ben sizin kiranızı yatırdım. Hesabınızı kontrol edin lütfen.
Kart çıkardınız diyor.
2 tane hesabınız var şu an.
Kart var mı sende?
Kart. Kartlardan bir tane var. Yani benim mi?
Aa,
O kart mı acaba?
o nasıl olur? Bende de var.
O hangi kart?
Bu senin kartın,
Hangi hesap?
İşte bu yeni açtığınız hesap, işte bu
maaş kartın.
Tamam işte bu hesaba yatırmış.
karta yatırdım ben.
ATM'den gidip çekebilirdiniz.
3 aylık kiranız orada şu an.
Bu ayrı mı?
Evet, ikisi farklı şeyler.
Ha, biz maaşı buradan alıyoruz. Bu bende duruyor.
Ama bu maaş kartı o ayrı bir şey. Aytül Hanım diyor ki ben birlikte gidip Hüseyin amcayla hesap açtım diyor. Kirayı yatırmak için. 3 aydır da oraya yatırıyorum diyor. Siz de diyorsunuz ki evine gidiyoruz ama ona ulaşamıyoruz.
Evet. Nasıl olabilir?
Yani bu kız şimdi 8 aydır o kapıyı açıyordu da, o telefonları açıyordu da siz 3 aydır neden açmıyor? Siz nasıl ulaşamıyorsunuz? Doğruları konuşalım artık bence Hüseyin amca. Ne dersin? Sen neden gitmedin 3 aydır evine? Gitsen elbet bir komşusu demez miydi? Ev sahibin geldi, seni aradı, seni sordu. Şimdi sorumluluk sahibi bir kadın olmasa zaten gelmediğiniz halde gidip hesabınıza yatırmaz parayı. Hüseyin amca şimdi o kartın içinde senin kiran yatmış durumda. 3 aydır almadım diyorsun ya, aslında almışsın sen kiranı.
Aa,
Tamam mı? Bizim kafamızda soru işaretleri var.
Yani
Aytül Hanım da getirmiş yanında zamlı bir şekilde parasını, kirasını.
Evet.
Onu da getirmiş. Zarfın içine de koymuş, gördüm az önce. Hem de kendi zammını da yapmış, arttırmış kirayı da.
Allah Allah.
Ben 25.000 lira olarak düşündüm ama seni bilmiyorum.
ben de öyle söyleyecektim zaten.
Tamam o zaman.
Zaten o semtte öyle gidiyor 25.
Tamam, anlaşırsak.
Ama ulaşamadık da.
Teşekkür ederiz, sağ ol.
Rica ederim, ne demek Gül teyzeciğim, ben sizi çok seviyorum. Ben sizin sağlığınızdan, saatinizden çok şüphe ettim.
Ya biz de seni seviyoruz yani.
Sağlık Bakanlığı kapıma geliyor. Yattığınız hastaneyi buldum. Orada sizi aradım. Ne kadar endişelendiğimi bilemezsiniz.
Sağlık Bakanlığı neden sizin evinize gidiyor?
Hastanede yattık ya ameliyat için falan. Hüseyin Bey de kaldı bir 25 gün falan.
Her hastanede yatanın evine gidiyor mu Sağlık Bakanlığı'ndan insanlar, görevliler?
Vallahi onu bilmiyorum. Biz normal yatışımızı ve çıkışımızı yaptık.
Emin misiniz? Bir sebep yok diyorsunuz.
Evet, yani benim bildiğim kadarıyla öyle.
Hüseyin amcacığım, zamlı kiram helali hoş olsun ama benim senden bir ricam var.
Buyur kızım.
Kombimi yaptırmanı istiyorum lütfen. Kış geldi ve ben çok üşüyorum.
Ama kızım yani oturan yaptırıyor. Biz öyle gördük. Ben de öyle yapıyorum. Çünkü ben de kirada durdum. Hep bir tane musluğu bile bana yaptırıyordu.
Ama demirbaşı olduğu için evin ev sahibi yaptırması gerekiyor böyle şeyleri.
Tamam hanım ver kontrat yapalım biz. O da bizim kızımız sayılır.
Tamam.
Aradaki tatsızlığı
Kalem var mı Aleyna?
İmzanızı atın.
Kartı da koy cebine istersen.
Kartınızı da koyun cebinize.
Pardon.
Şimdi canlı canlı kira sözleşmesi yapıyoruz. Bir yıl daha
Evet.
Bir yıl 25.
Aytül Hanım Hüseyin amcanın evinde oturabilecek.
Evet, evet, evet Hüseyin amca.
Ayda 25.000 TL. Doğru mu Hüseyin amca?
Doğru.
Ayda 25.000 TL'ye imza atıyoruz.
Olacak arızaları da ben yapacağım bundan sonra, sıkıntı olmaz.
Teşekkür ederim Hüseyin amca.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Bunu da dosyanın içine koyun.
Teşekkür ederiz, teşekkür ederiz.
Siz saklayın Hüseyin Bey. Bunu da çözdük. Tamam.
Teşekkürler Aslı kızım.
Şimdi sırada ne var? Siz de tahmin edersiniz ki Aykut Bey'le olan durumunuz var. Siz hala Aykut Bey'i hatırlamadınız mı?
Yo, ben çıkaramadım gerçekten hiç.
Hiç böyle bir sima aşinalığı da mı yok?
Yok hayır yani ben genelde odadan pek çıkmam yani.
Hangi odadan?
Odadan mı dedim?
Odadan dediniz.
Yanlışlıkla dedim yani. Arabadan diyecektim yani. Genelde arabada hafta sonları orada oluyoruz da.
Ah Gül teyzeciğim ah.
Yanlış çıktı. Neden?
Hüseyin amca, bir daha iyi bak bana. Beni unuttun mu?
Biraz hatırlıyorum ama
Bana bir sürü borcum var Hüseyin amca.
Aa, nasıl olur?
ne borç.
Ne borcu?
Kantin borcu Hüseyin amca, kantin borcu. Hani geliyordun ya, çay içiyordun da, tost yiyordun ya, kahve falan ikram ediyordum sana.
Sen ödemiyor muydun onları?
Ödemiyordu tabii teyze.
Allah Allah.
Ödemiyordu.
Siz ödediğini mi zannediyordunuz?
Evet. Yani ben para işlerini o hallediyor. Ben ilgilenmiyorum.
Hepsini yazdırdı, yazdırdı, yazdırdı Hüseyin amca. Maşallah da çok iyi iştahası vardı.
Aa.
Yemek yedikten sonra hemen uğruyordu. Gelip çayını içerdi. Olmuyordu bisküvini alıyordu. Olmuyordu tostunu alıyordu. Yiyordu, yiyordu. Yaz diyordu bana.
Ama sen de benim muhabbetimden çok hoşlanıyordun. Benden olsun diyordun.
<laughs> Ben senden olsun demiyordum. Sen beni idare et dedin. Ben de seni idare ettim Hüseyin amca.
Tamam.
Şimdi de sonradan ödemeden kaçtın gittin maşallah.
İdare etmek sonsuzdur. Bir gün öderiz. Varsa borç.
Var tabii bak.
Ben onların hepsinin ödendiğini düşünüyordum yani.
Defter burada görüyor musun bak. Dolu dolu borcumuz var bak.
Hayret.
Bak buyurun Hüseyin amca.
Bakmak ister misiniz ne kadar borcunuz olduğunu Hüseyin amca?
Göstereyim size.
Bakayım mı?
Bakın bakın iyice bakın.
Bakalım.
Yediklerinizi belki hatırlarsınız o zaman.
Ben alabilir miyim bir defteri? Hüseyin amca maşallah iştahınız da varmış. 70 tane tost yemişsiniz.
Yani yedik ama.
200 bardak çay içmişsiniz.
Seviyorum. Aslı kızım ne yapayım?
Afiyet bal şeker olsun. 40 tane bisküvi. Bu getirdiğiniz bisküviler hastaneden mi?
Bir tane kalmış belki.
Olabilir.
Evet, olabilir.
Sosisliler var, temizlik bezleri var, terlik var, pijama var.
Oo.
Yalnız sadece bana borçları yok ki.
Kimlere borçları var?
Bunları hem doktorlara borçları var hem hemşirelere var. Ama yine insanlık benden
Öyle mi?
Benim haberim yok.
olsun.
Nasıl olur öyle bir şey?
Yani ben sildim gitti yani. Büyüklük bende kalsın.
Aa.
Hadi bu adam sildi bu borcu. Siz hastanede kalıp gerçekten hasta olan, belki gerçekten sıra bekleyen insanların da hakkına girdiniz. Yani bir tarafım evet size üzülüyor ama bir tarafım gerçekten kızgın.
Yani Aslı Hanım, biz kontratı yeniledik, parayı da kirayı da aldık.
Ya.
Biz yavaş yavaş kalkalım
Müsaadenle biz kalk.
Aslan aslında bunlar hasta değil.
mı?
Nasıl kalkalım mı?
Kalkalım artık. Hadi gidelim.
İşimiz bitti gidelim diyorsunuz.
O değil, çözdük problemi.
Ama problemi daha tam olarak çözemedik.
Ya,
Bizim bir misafirimiz daha var sizinle tanıştırmak istediğim.
kim var? Kim var?
Belki daha önceden tanışmışsınızdır.
Bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Davet edelim mi buraya? Bir sandalye daha alalım mı Aleyna?
Kim geliyor şimdi?
Merhaba.
Hoş geldiniz, buyurun.
Hoş bulduk, sağ olun.
Aa, doktor bey.
Merhaba hocam.
Hoş geldin
Gül teyze, merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
doktor bey.
Hatırladınız doktor beyi değil mi?
Yani hastaneden, evet.
Gül teyze, seni bayağı iyi gördüm.
Yok be oğlum, nerede yani? Ara sıra böyle tutuyor, hani titriyordu ya elim böyle. Arada bak şimdi yine geldi, gerildim birazcık da.
Titriyor mu gene?
Evet, azıcık titreme oluyor. Bazen böyle oluyor, durduramıyorum yani.
Bir bakayım, elinize bir bakayım. Tabii, tabii. Birazdan gözde seyrebilir. Tabii.
Evet, o da oluyor, o da oluyor. Evet.
Gözünüz de mi seyiriyor?
İşte gergin olduğum anlarda vücut her taraftan, evet, her taraftan reaksiyon.
Reaksiyon veriyor. Var mı bunun tıpta bir karşılığı hocam?
Yok aslanım, yok.
Biz artık kalkalım yani, hallettik.
Ama hesaplaşmanız bitmedi.
Durun ya, nereye gidiyorsunuz daha? Nereye gidiyorsunuz? Daha yeni sizi daha yeni buldum.
Yani işimiz bitti artık biz olsun, kalkalım biz ya.
Nereye gidiyorsunuz? Durun, oturun. Aslanım, ben size durumu izah edeyim isterseniz. Gül teyze bize geldiğinde bu göründüğünden daha kötü bir haldeydi. 2 gün kadar müşahede altında tuttuk. Sonra servise yatışını yaptık. Yani hem Hüseyin amcanın ısrarı üzerine hem de yaşlı oldukları için onları özel bir odaya aldık. Kardiyoloji servisinden ortopedi servisine kadar bütün birimlerimiz günlük kontrollerini yaptılar. Yani sizden bizden daha sağlıklı olduklarını söyleyebilirim.
Şu anda hiçbir sağlık problemleri yok.
Tabii.
Yok, hayır oğlum, bak yine
Hiç, hiç, hiç.
Aslında bu kol titremeleri hani bazen olur ya,
tuttu yani, yine tuttu.
Hayır.
psikolojik olarak yaşanır ve psikolojik olarak bedenin verdiği tepkiler olur. O da değil diyor doktor bey.
Hayır, hayır. Aldatmaca hepsi.
Kalkalım artık, hallettik nasıl olsa, gidelim biz artık, gidelim artık, evet.
Kalkalım artık diyorsunuz.
Biz Gül teyzenin hastaneden kaçtıktan sonra geçmişe dönük bütün kayıtlarını inceledik. Yani aslında yattıkları hastanenin tek bizim hastane olmadığını ortaya çıkardık. Türkiye genelinde yaklaşık 6 aydır bütün hastaneleri gezmişler. Bir ay Trabzon'da, 3 hafta Isparta'da, bir ay Edirne'de, bir ay İzmir'de, bir ay Burdur'da, bir ay İstanbul'da Aykut'un çalıştığı hastane yani ve gittikleri bütün hastanelerde
Yani hastalandıkça hastaneye gittik doğal olarak. Ama yaşlıyız biz yani ve sürekli bir şeyler.
Ama Gül Hanım siz bana dediniz ki 3 ay kızımda kaldım, 3 ay bir kızımda kaldım, 1 ay akrabada kaldık.
<clears throat> Evet.
Aradaki zamanlarda da arabada yattım dediniz. Siz aslında o zaman diliminin hepsini hastanede geçirmişsiniz o zaman.
Arabada da kaldık da mesela kızım da 3 ay olmuyordu da 2,5 ay ya
Aslı Hanım,
Hastanede bir ay kaldık biz.
da 2 ay.
Ama bir 6 tane hastane, her birinde 1 ay olsa zaten 6 ay geçmiş
Yo.
Ama araba var ya, dolaşıyoruz da biz, sanıyorum yoldan da hava değişiminden de rahatsızlanıyoruz.
oluyor.
Onun için acile gittik yani şimdi o şekilde.
Yani her hastaneye gidişimiz şey mi oluyor yani? Kalmıyoruz ki. Muayeneye gidiyoruz.
Kalmıyor olur musunuz? Aylarca farklı farklı hastanelerde kalmışsınız.
Yo. Biz bir hastanede kaldık.
Siz aslında başka insanların haklarına girmişsiniz ama.
Doktor beyin olduğu yerde.
Hüseyin Bey bakın duymuyorsunuz beni.
Ama gerçekten hasta olduğumuz
yok yok.
Siz başka insanların haklarına girmişsiniz.
için gittik yani.
Elim titriyor diyor. Doktor Bey de diyor ki bu el kandırmaca.
Yok, bu geçiyor yani. Bir müddet oluyor sonra geçiyor. İlaçlarım var, onları yanıma almamışım.
Ama siz bakın başka gerçekten hasta olan başka insanların haklarını yiyorsunuz. Bakın şunu anlarım. Deseniz ki karşıma geçip bizim kalacak evimiz yok. Bizim paramız pulumuz yok. Biz sokakta kalmışız deseniz ve bu yola başvursanız insani olarak bunu algılayabiliriz. Ama siz eviniz olduğu halde, emekli maaşınız olduğu halde, altınızda bir arabanız olduğu halde böyle bir yola başvuruyorsunuz.
Ama gerçekten hasta olunca gittik yani.
Hasta olunca gittiniz ama hastalığınızı uzattınız.
Hasta olmasak ne işimiz var?
Bakın ameliyat olmamışsınız. Yalan konuştunuz bize burada.
Oldum ameliyat, nasıl olmadım?
Yok yok Aslı Hanım, ameliyat falan olmadılar. Yani neredeyse 6 aydır Türkiye'deki bütün hastaneleri gezmişler ve gittikleri bütün hastanelerde bizim yaptığımız gibi önce check-up'larını yapmış, sonradan da nöroloji bölümüne yönlendirmiş. Ben yine emin olmadım. Hastanenin genel alanlarındaki bütün kamera kayıtlarını izlemek istedim. Ve Gül teyzenin aslında biz doktorlar gittikten sonra herhangi bir hastalığının olmadığını, ellerinin titremediğini, koridorlarda gayet güzel gezdiğini ortaya çıkardık. Ve Sağlık Bakanlığı'ndan ekipler evlerine gitmeye karar verdiklerinde de odalarında yoklardı, kaçmış gitmişlerdi.
Bir anda hastaneden durumlar ortaya çıkınca, işler ciddiye binince kaçıp gittiniz.
Kayboldular. Evet.
Biz kalkalım artık yani. Biz bir şansım olmasa da çok memnun ayrılıyoruz.
Aslı kız, biz kalkalım. Her şeye rağmen teşekkür ederiz yine.
Çok her şey için teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Keşke böyle olmasaydı Gül teyzeciğim.
Biz kalkalım artık. Hadi gel, hadi gel.
Buyurun.
İyi günler.
Hadi gel.
Gel.
İyi günler.
İyi günler.
Herhalde buradan da başka bir hastaneye gitmezler diye ümit ediyorum.
Aslanım, müsaade ederseniz ben de kalkabilir miyim? Çünkü kendilerine imzalatmam gereken evraklar var.
Tamam, siz onları yakalayın o zaman.
Yani bu burada bitmeyecek.
Evrakınızı da imzalatın.
Artık hiçbir hastaneye giremezler. Haklarına şikayet oluşturduk. Önce karakola gidip ifade vermeleri gerekiyor.
Yani gerçekten hastalarsa tabii ki bütün hastaneleri kullansınlar ama bu şekilde bir aldatmacı olursa.
Ondan sonra... Yok, aldatmaca. Tamam. Çok çok memnun oldum. Çok teşekkür ederim. Ben müsaadenizi isteyeyim.
Teşekkürler, çok mersi. Aytül Hanım, bu buluşma, bu program, bugünkü bütün olaylar size yarayacakmış gibi görünüyor. Ben sizi biraz baş başa bırakmak istiyorum. Siz konuşacaklarınız varsa bir şey değil.
Tamamdır aslanım. Teşekkür ederiz.
<laughs> Konuşacaklarınız varsa buyurun konuşun.
Her şey için çok teşekkür ederiz
Rica
Çok teşekkür ediyoruz.
Aslı.
ederim, rica ederim.
Sağ olun.
Çok memnun oldum. Sağlık bu hayattaki en önemli şeylerin başında gelir. Konu yaşlılık olunca, çaresizlik olunca bu hayatta her şey anlaşılabilir ama ta ki başka birinin hakkına girmek. İşte bu kabul edilemez. Siz de bir şansım olsa diyorsanız bize başvurun efendim. Hoşça kalın.